Eklendiği sözcüğün anlamını değiştirmeden sözcüğe yeni görevler kazandıran eklere çekim ekleri denir. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi çekim eki almamıştır? Babasından arkadaşlar kelimemizin kökü baba. Sonra S kaynaştırma var. Babası, onun babası. Şu arada iyelik ekimiz var. Anlamı değiştirmemiş. Tekrar N kaynaştırma var. Dan isminden hali yine anlam değiştirmemiş. Yani burada çekim eki var. Hem de iki tane. Arabam, araba kökümüz M benim arabam, iyelik eki anlamını değiştirmemiş. Bu da çekim eki. Gelecekmiş, gelmek kök, ecek gelecek zaman eki, miş ek eylem. Yine gelmek fiilinin anlamını değiştirmemişler. O yüzden bunlar da çekim eki. Yanıtlayan, işte burada yapım eki var. Yanıt kelimemizin kökü, yanıttan yanıtlamak. Yanıt ayrı şey, yanıtlamak ayrı şey. Burada yapım eki var. Yine kaynaştırma ve şurada an sıfat fiil. Bu da yapım eki. İki tane yapım eki var. Ve yanıtla yanıtlayan aynı şey değil. O yüzden burada yapım eki var. Yani cevap bu. Hikayeleri hikaye kök, ler çoğul eki anlamı değiştirmez. Çoğul eki çekim ekidir. Hikayelerdeki i de belirtme eki, o da anlamı değiştirmez, çekim ekidir. Burada da çekim eki var. Cevap D. Lerler eki isimlerde çokluk işlevi görür. Ancak bunun dışında çoğul eki cümleye benzerlik, abartma, saygı, yaklaşıklık, her zaman, aile gibi anlamlar da katar. Aşağıdakilerin hangisinde lerler eki cümleye çokluk işlevinin dışında bir anlam katmıştır? A. Salonun eşyalarını gelecek ay yeniliyoruz. Burada çokluk anlamı katmış. Bu gider. Hastaların hepsi doktorun kapıyı açmasını bekliyor. Yine hastalar çokluk. Eski bayramların tadı yok deyip duruyor. Yine bayram, bayramlar çokluk anlamı katmış. D. Koltuğunun altında değişik türde kitaplar var. Yine birçok kitap anlamında çokluk eki katmış, anlamı katmış pardon. yirmi yaşlarında bir genç otobüste bana yer verdi. Yaklaşık anlamı, yaklaşık yirmi yaşında anlamı kattığı için cevap E. Yaklaşıklık anlamı var. Aşağıdaki atasözlerin hangisinde altı çizili sözcük yalnız çekim eki almıştır? Ekine kökünü ayırmamız gerekiyor. Binmekten binici, kaynaştırma harfi, sonra iyelik eki, gene kaynaştırma, sonra da belirtme eki. Binmekten binici, burada yapım eki var arkadaşlar. Şurada çekim eki var. İ de zaten hal eki olduğu için çekim eki. Burada hem çekim eki hem yapım eki var. O yüzden bu olmaz. Baldan kelimemizin kökü bal. Aldığı ekte ayrılma hali, ayrılma hali çekim ekidir. Sadece çekim eki aldı, cevap geldi bile. Ama diğerlerini de gösterelim. Girilmez, girmekten girilmek, girilmekten girilmez. Şu yapım eki arkadaşlar girilir. Bu da geniş zamanın olumsuzu. Geniş zaman çekim ekidir. Burada da yapım eki var. Sadece çekim eki yok. Hem yapım hem çekim var. Bu da gider. Geçmişe. Kelimemizin kökü geçmek.
Sonra miş, sonra e. Bu miş sıfat fiil eki. Sıfat fiil ekleri daima yapım ekidir. Fiilden isim yapım ekidir. Bu da ismin e hali, e hali çekim eki. Fakat burada da hem yapım hem çekim olduğu için bu da gider. Gördüğünü, kelimemizin kökü görmek, dık dik, sıfat fiil eki. Burada bir ses olayı olmuş, yumuşama. Gördüğü, n kaynaştırma, ü, iyelik eki yani çekim eki, belirtme eki yani çekim eki, hem çekim hem şuradaki yapım eki. Sıfat fiil ekleri daima yapım ekidir. Fiilden isim yapım eki. Burada da hem çekim hem yapım var. Bu da gider, cevap B. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi iyelik eki almamıştır? Arkadaşlar iyelik eki bir isme gelir. Buradan anlarız iyelik eki olduğunu. İkincisi de geldikleri kelimelere benim, senin, onun, bizim, sizin, onların anlamı katarlar. Buradan anlayabiliriz. Bu iki özellik bize yeterli. Hemen bakalım. Sanki yetmiyormuş gibi güzelliğin, senin güzelliğin, senin anlamı katmış, güzellik de isim. İsme gelmiş, senin anlamı katmış, dediğim kurallara uyuyor. A gider. Bir de saçların düşmüş yüzüne, senin saçların ve saçlar isim, senin anlamı katmış, bu da gider. Yüzüne, senin yüzüne hem isme gelmiş hem de senin anlamı katmış, bu da gider, iyelik eki. Tamam olmuşsun esmerim, tamam. Benim esmerim, benim anlamı katmış, esmer de isim, bu da tamam. Ama mahvolurmuşum, mahvolmak fiil, bir kere fiile gelmiş, isme gelmesi lazım. İkincisi de benim anlamı değil, ben anlamı katmış. Eğer fiile gelir ben, sen, o, biz, siz, onlar anlamı katarsa iyelik eki değil, şahıs eki olur. O yüzden cevabımız E. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi belirtme durum eki almıştır? Arkadaşlar belirtme durum eki i hali, ismin i hali yani. Bilim insanı, bilim insanı. Burada iyelik eki var, belirtme eki değil. Ya da onun getiririz, onun insanı, bilim insanı. Bu gider iyelik eki. Piramidinin yüksekliği, Keops piramidi. İşte buradaki i de iyelik eki, onun piramidi, yani belirtme değil iyelik. Boyu, kendi boyu, onun boyu. Bu da yine onun anlamı kattığı için iyelik eki. Boyunun eşit olduğu, boyunun olduğu, eşit olduğu. İşte burada da var iyelik eki, onun olduğu anlamı katmış. Yüksekliğini ölçmeyi başarmış. Neyi başarmış? Ölçmeyi. İşte cevabımız bu. Demek ki belirtme ekini bulmak için neyi soruyorum? İyelik eklerini bulmak için onun getiriyorum. Eğer onun uyuyorsa iyelik eki, neyi sorduğumda cevap alıyorsam o da belirtme eki. Cevap E.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükteki eklerin tümü çekim ekidir? Hemen ayıralım eklerine, köklerine. Ayrıntıları kelimemiz ayırmak. Ayırmaktan ıntı inti eki var. Bu yapım eki. Ayrıntılar çoğul eki, ayrıntıları belirtme. Çoğul ekleri çekim ekidir. Belirtme eki çekim ekidir. Bu yapım eki. Burada hepsi çekim eki olmadı. Yapım eki de oldu. Bu gider. Dergilerde kelimemizin kökü dermek. Dermekten dergi yapım ekidir bu. Ler çoğul eki çekim eki. D bulunma hali çekim eki yazalım hatta. Bunlar çekim eki. Bu gi yapım eki. Burada da yapım eki olduğu için bu da gider. Salataların, onu da şuraya yazalım. Kelimemizin kökü salata. Salatalar çoğul eki, çoğul ekleri çekim ekidir. Salataların tamlayan eki, tamlayan ekleri çekim ekidir. İşte bakın hepsi çekim eki çıktı. Cevabımız buymuş. Sıkıntısını hemen onu da ayıralım. Sıkmaktan sıkıntı, ıntı inti yapım eki gene geldi. Sıkıntısı kaynaştırma, onu ayırmayayım artık. Yine kaynaştırma, onu da ayırmayayım. Şu yapım eki sıkmaktan sıkıntı. Şu iyelik ekiydi. Çekim eki diyeyim direkt. N kaynaştırma, I belirtme eki. Gene ona da doğrudan çekim eki diyeyim. Bakın burada da yapım eki çıktı. Bu da gider. Yapıcılığına, yapmaktan yapıcı, ıcı ici eki var. Sonra yapıcılık var. Burada yumuşama olmuş. Yapıcılığı iyelik eki, iyelik ekleri çekim ekidir. N kaynaştırma, ayırmayayım, beraber yazayım. İsmin E hali çekim ekidir. İşte iki tane de yapım ekimiz var. Bu da olmaz. Cevabımız C. Lerler eki bu cümlelerde kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Hemen bakalım. Ablamlar yakında bu semtten taşınacaklarmış. Ablamlar, ablamgil. Burada bir anlamımız var. otuz yaşlarında biriydi yeni müdür. Yaklaşık olarak yaklaşıklık anlamı katıyor. Yani yaklaşık otuz yaşlarında biriydi. Yaklaşıklık var. İkinci anlam geldi. İngilizlerin beş çay alışkanlığı meşhurdur. Burada millet anlamı katmış. İngiliz milleti. Üçüncü anlam geldi. Sabaha kadar ateşler içinde yandı. Burada abartma, mübalağa var. Dördüncü anlamda geldi. Eski dostlarla dün akşam bir aradaydık. Dostlar burada çoğul anlamı var. Yani hepsinde ayrı bir anlamı olduğu için cevap E. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin aldığı ek çekim eki değildir? A. Tok açın halinden anlamaz. Açın hali tamlayan eki, yani tamlayan ekleri de çekim ekidir. Körün istediği bir göz, Allah vermiş iki göz. Körün istediği yine tamlayan eki, yani yine çekim eki. Yazın gölge hoş, kışın çuval boş. Burada yaz mevsimi anlamında yapım eki, yaz, yazın, kış, kışın, bunlar hep yapım ekidir arkadaşlar, unutmayın. Yani cevap geldi. Bugünün işi, bugünün gene tamlayan eki, bu da çekim eki. Geçti borun pazarı, borun pazarı yine tamlayan eki, yine çekim eki. Cevap C.
D D A eki aşağıdakilerden hangisinde çekim eki göreviyle kullanılmıştır? Arkadaşlar çekim eki olması demek bulunma hali olması demek. Çünkü D D A bulunma halidir. Bu anlamı arayacağız çekim eki olması için. A. Gözde sanatçılar bulundukları yere kolay gelmiyor. Burada gözde sanatçı artık yapım eki, yani çekim eki bulunma değil, gözün içinde anlamı değil. Gözde yani sevilen, beğenilen yapım eki. Çok yerinde bir karar verdim sanırım, umarım yanılmam. Yerinde karar, nasıl karar? Yerinde karar, yoksa yerinde duruyor anlamında değil. O yüzden bu da değil. Peyami Safa'nın Sözde Kızlar adlı romanını daha lisedeyken okumuştum. Nasıl kızlar? Sözde kızlar. Bu da yeni bir anlam katmış. Bu sözlerde anlaşılmayacak bir şey yok ki. Neresini anlamadın? Geldi işte. Bu sözlerde direkt bu sözlerin içinde bulunma anlamı katmış. O yüzden bu çekim eki. E. Yeni iş yeriyle belirli bir yüzde karşılığı anlaşmış, hemen de işe başlamış. Yüzde, bu yüzümüzde anlamında değil. Yüzde, yüzdelik anlamında. Çekim eki değil, yapım eki. Cevap D. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisindeki i eki ötekilerden farklı görevde kullanılmıştır? A. Elleri son zamanlarda çok titriyormuş. Onun elleri, onun anlamı verdiği için, onun anlamı verdiğinde i iyelik eki olur. Şöyle yazalım, iyelik eki. B. Yüzleri bana çok tanıdık geldi. Onların yüzleri, yine onların ya da onun fark etmez. Anlamı verdiği için, yani birine aitlik anlamı verdiği için bu da iyelik eki olur. Buna da iyelik eki yazalım. Sözleri çok ağrıma gitti, gücendim. Sözleri, onların sözleri ya da onun sözleri fark etmez. Onun ya da onların anlamı vermesi iyelik eki olması için yeterli. Bu da iyelik eki, A'yı da elemiştim. D. Kızları bu yıl üniversiteyi kazanmış. Onların kızları. Bu da onların anlamı verdiği için, yani aitlik anlamı verdiği için iyelik eki. Bu da gitti. Yazları birlikte tatile gidiyoruz. Belirtme eki burada belirtiyor. Yazın yani yazları. Şurada belirtme eki. Şöyle yazalım. Cevap E. Aşağıdaki cümlelerde geçen ikilemelerden hangisi hem iyelik hem de yönelme durum eki almıştır? Yönelme durum eki E hali, ismin E hali. A. Çoluğu çocuğu toplayıp pikniğe gitmişler. Burada zaten E yok. Direkt elerim bunu. Burada sadece belirtme eki var. Fakat bize yönelme ekini soruyor. Gide gele. Burada zaten yönelme eki olamaz. Çünkü fiil, fiile geldiği için bu zarf fiil eki. Bu da gider. Baş başa sadece yönelme var. İyelik eki yok. Bu da gider. Aşağı yukarı. Burada zaten A E yönelme yok. Ayrıca aşağı yukarı kök iyelik eki de yok. Enine boyuna. Şimdi gelelim. En, eni, enine. Bakın şurada iyelik eki, arada kaynaştırma var. Şurada da yönelme eki. Aynı şekilde boyu iyelik, kaynaştırma, boyuna yönelme hali, yani cevap E.
Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci fiil çekim eki almıştır. Şimdi bakıyoruz. Süzmek fiil. Yorda haber kipi, haber kipleri fiil çekim ekleridir. Doğru. İkinci belirtme durum eki almıştır. Belirtme durum eki dediği iyi hali. Süzüyor ufukta bir kızıl yeri. Neyi süzüyor? Kızıl yeri süzüyor. Evet, belirtme durum eki. C üçüncü hem çokluk yani lerler hem de belirtme yani iyi almıştır. Bakalım. İçi karanlıklarla dolu gözleri. Onun gözleri. Burada onun anlamı verdiği için bu iyelik ekidir. Belirtme eki değildir. Bir kere şu kısmı uymaz. Çokluk eki evet uyar. O yüzden cevabımız geldi bile. Dörde bakalım. Dördüncü hem iyelik hem de kalma durum eki. Kalma durum eki dediği D D A. Alnında D D A var evet. Senin alnında ya da onun alnında cümledeki anlamına göre burada onun anlamı vardı cümlemizde. Onun alnına hem iyelik hem de D D A olduğu için bu da doğru. Beşinci çokluk, iyelik, kalma, kalma, D D A eki almıştır. Bakalım dudak, dudaklar, çokluk eki burada. Dudaklarında onun dudakları, iyelik eki de geldi onun olduğu için. D D A'da durum eki, bu da gitti. Cevap C.